Yani bir altı yedi ay, sekiz ay önce bir bazı sıkıntılar yaşadık. İki yıldır Türkiye'de de sıkıntılar var. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de var. Devlet, hükümet hepsi sıkıntı çekerken esnafın birinin sıkıntı çekmesi gayet normal. E Allah hamdolsun. Biz bu süreçte hemen hemen yüzde yetmişlere yakın borcu kapattık. Yüzde otuzlardayız. Tabii bu süreçte yanımızda olanlar var, olmayanlar var, bizi destekleyenler var, desteklemeyenler var. Bu sürecin sonunda kimseyi unutmayacağız. Hiç kimsenin hakkını yemeden, hiç kimsenin hakkını tenezzül etmeden süreci götürmeye çalışıyoruz, idare etmeye çalışıyoruz. Kaza bela olmazsa Allah'ın izniyle seneye bu vakite kadar inşallah hiçbir şey kalmayacak. Halkımız bizi tek de bırakmadı, yalnız da bırakmadı süreçte. Zaten onlarla işin çoğu büyüğünü onlarla bitirdik. Bu yani bir Yılmaz Elaldı meselesi değil. Bu e, Hacı Baba pastaneleri memleketin bir değeri olmuş, ülkenin bir değeri olmuş. E, halkımız değerine sahip çıkmaya çalışıyor. Allah razı olsun hepsinden. Şöyle bir şey size söyleyeyim. Son iki buçuk üç yıl içerisinde büyük çoğunluğunu Diyarbakır'a olmak kaydıyla otuz milyon dolara yakın bir yatırım yapmışım. Günlük on bir ton kapasiteli dondurma fabrikamız var. Şu anda kendi firmalarımıza veriyoruz. Nasip olursa seneye ülkeye dağıtmak istiyoruz. Bölgeye dağıtmak istiyoruz. Dondurma kilosu sekiz yüz bin iki yüz elli ya hayırdır dedim. Çeyrek altın koyuyorsunuz içine, ne koyuyorsunuz içine? Ben dedim kilosu üç yüz lira babam. Hacı Baba'nın felsefesi bu. En iyisi en ucuza. İlk gün dedik. Şimdi aynısını diyoruz. En iyisi en ucuza. E, hizmete devam, yolumuza devam. Nefes aldık, verdiğimiz sürece çalışmaya ve hizmet etmeye devam edeceğiz. Artık burası olur, dünyanın başka bir köşesi olur. Nasip olursa e, hep Avrupa Avrupa dediğimiz şimdi doksan, yüzde doksanın üzerine çıktıktan sonra tekrardan Avrupa formülümüze tekrardan döneceğiz inşallah.
Hacı Baba Pastaneleri olarak ilan etmiş olduğumuz konkordato sürecini markamızı yeniden yapılandırmak, güçlendirmek ve geleceğe taşımak için bir fırsat olarak görüyoruz. Yıllardır sofralarınıza lezzet katmayı görev edinmiş bir marka olarak üretimimizi, istihdamımızı ve geleneksel değerlerimizi koruyarak yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz. Bu süreçte şeffaflık, güven ve sürdürülebilirlik ilkelerimizden taviz vermeden çalışanlarımız, iş ortaklarımız ve siz değerli halkımızla birlikte yeniden ayağa kalkacağız. Hacı Baba Pastanelerini sizlerin desteğiyle hak ettiği yere taşıyacağımıza inancımız tamdır. Tabii ki yukarıya gitmek, kalkınmak bir düz çizgi halinde olmuyor. Bazen insan sendeleyebilir, yere düşebilir ama inşallah sizin desteğinizle daha güçlü bir şekilde yarınlara birlikte yelken açacağız ve daha güçlü bir şekilde ayağa kalkacağız.